Bilinçaltı temizliği kavramını görünce işte insanlar ben de şöyle bilinçaltı evimi birine emanet edeyim, böyle güzel bir bahar temizliği yapılsın diyebiliyor. Belki sen de şu bilinçaltımda şöyle pırıl pırıl güzel bir temizlik yaptırtayım birisine, birini gündelikçi olarak alayım diye düşünüyorsun ama bunun bilimsel bir karşılığı var mıdır? Pişman olur muyum? Zarar görür müyüm? Ortalık daha da batar mı diye kaygılanıyor olabilirsin. Bilinçaltı sektöründe olan bir psikolog olarak bu konuya bugün bir açıklık getirmek istiyorum. O yüzden konuyla ilgili düşüncelerimi seninle paylaşacağım. Bu arada bilinçaltı dedim diye hemen bana ön yargılı yaklaşmanı istemem. Belki de konunun doğrusunu bilen birisi olarak beni dinliyorsun ya da bir meslektaşım olarak. Ve orada şunu diyebilirsin. Hani bunun doğrusunu nasıl bilmez? Bu bilinç dışıdır aslında. Haklısın. Bunun doğrusu aslında bilinç dışı. Çünkü bilincin altı olmadığı gibi aslında üstü de yoktur. Dışında olan şeyler vardır. O yüzden de genel kullanım olan bilinçaltı yerine bilinç dışı olarak bu kavramı kullanmaya devam edeyim. Bilinçaltı temizliği, bilinç dışı temizliği denilen şey aslında bir metafordur. Yani sonuçta beyninde temizlenecek belli tümörler yok. Geçmişte yaşadığın travmalar, olumsuz deneyimlerin beyinde yapısal bir karşılığı olmuyor. Şimdi bu bilinç dışı temizliği kavramını anlaman için 3 şeyi anlaman gerekiyor. İşte temizlenecek kir nedir, bilinç dışı nedir ve temizlikten kastedilen şey nedir? Bilinç dışının ne olduğunu uzun uzun anlatmaya gerek yok sanırım. Bizim tüm davranışlarımızı, duygularımızı, düşüncelerimizi yönlendiren bilincimizin dışındaki aslında arka plandaki yapı olarak düşünebiliriz. Tüm birikimlerimiz, deneyimlerimiz, kalıplarımız, değerlerimiz hepsi bilinç dışımızda bizi yönlendiriyor. Peki bilinç dışı kir dediğimiz şey nedir? Sonuç olarak bilinç dışında kayıtlı belli deneyimler var, kalıplar var. İşte bunların bizim hayatımıza bir paket program olarak yansıması, şu anki işlevselliğimizi olumsuz etkilemesi, bir şekilde hayatımızı sabote etmesidir. Yani sabote eden etkenler, blokajlardır diyebiliriz. Örneğin Ayşe çocukken sürekli eleştirilen, yargılanan, işte kendi olmasına izin verilmeyen, düşünceleri sorgulanan, işte kendi ihtiyaçları doğrultusunda hareket ettiğinde bencillikle suçlanan birisi. Şimdi böyle olduğu zaman Ayşe'nin zihninde belli bilinç dışı kirler birikmeye başlıyor. İşte ben yetersizim, kusurluyum, olduğum halimle sevilemem, kendimi ispatlamam lazım, diğerlerini hep memnun etmeliyim, ancak o zaman onaylanırım, sevgiyi hak ederim gibi düşünceler içine giriyor ve bu düşüncelerle birlikte kendi hislerini, duygularını, düşüncelerini net ifade etmek yerine işte hayır diyemeyen, hep diğerlerini memnun etmeye çalışan birisi haline gelebiliyor. Yani bu da aslında onaylanma, takdir edilme, sevilme, sayılma ihtiyaçlarını karşılamak için öğrendiği belli davranışlar oluyor, kalıplar oluyor. İşte bilinç dışı kir dediğimizde bunlar. Ayşe'nin zihninde bilinç dışı kirler bulunduğu için bunlar aslında o yetişkin olduktan sonra da bu şekilde benzer kalıplarla hareket etmesine devam ediyor. Mesela eşiyle olan ilişkisinde işte kendisi olması gereken, aslında kendi istekleri, arzuları doğrultusunda hareket etmesi gereken durumlarda hep fedakarlık yapan, Alttan alan, sınır koyamayan birisine dönüştüğü zaman Ayşe bir noktadan sonra tabii ki bu yoksunluklardan dolayı tepki göstermek isteyebiliyor. Gösterdiği de oluyor. Ama daha sonra bundan suçluluk duyabiliyor, kaygılanabiliyor. Eğer ben kendi isteklerimin arkasında durursam bir şekilde beni sevmez, terk eder, ortada kalırım. Sonra başka birisini bulamam. Kimse beni zaten olduğum halimle sevmez. O yüzden de yetinmeliyim mevcut ilişkimle şeklinde aslında bu bilinç dışı kirlerin etkisiyle Ayşe tıkanmış bir durumda kalabiliyor. Aslında sadece eşine karşı da değil, herkese karşı kendinden emin, net bir duruş sergilemek, kendine saygı duymak, kendine değer vermek, sevmek ve buna göre insanlarla iletişim kurmaya ihtiyaç duyuyor. Bunun aslında önemli olduğunu da biliyor. Bir yerlerden okumuş, öğrenmiş, gözlemlemiş oluyor ama Ayşe'nin zihnindeki bu bilinç dışı kirler o kadar içine işlemiş oluyor ki daha farklı şekilde hareket etmek tedirgin edici geliyor. Bildiği şeyler en azından kendine güven veriyor ve o şekilde davranırsa doğru olanın bu olduğunu düşün. Ayşe aslında bir şeylerin ters gittiğini biliyor ama daha farklı nasıl davranabileceği ya da bunu yapabileceğinden emin olma durumunu hissetmiyor içinde. İşte bu noktada Ayşe'nin bilinç dışı temizliğine ihtiyacı var. Bilinç dışı temizliği nedir konusuna geçelim. Bilinç dışı temizliği demek tetiklenmeye neden olan bu kirler karşısında bunun kaynaklarıyla alakalı belli çalışmalar yapmak, İşte olumsuz deneyimleri işlemek, bakış açısını dönüştürmek, belki ifade edilmemiş duygularla temas kurmak ve bunu ifade etmek, bu zihinsel olarak da olabilir, o sorunu yaratan kişilerle doğrudan yüzleşerek de olabilir. Nasıl olduğu önemli değil ama önemli olan kendinle temas etmek ve sapla samanı ayırmaya başlamak. Bunun da mantığı nedir? Geçmişten gelen bu kirler, bir nevi Ayşe'nin gözlük taktığını düşünelim. Gözlük camındaki kirler gerçek renkleri olduğu gibi görmeyi engelliyor ya. İşte bu gözlük camındaki kirleri temizlemeye başlayınca renkler olduğu haliyle görülsün. Yani Ayşe anı yaşamaya başlasın. Amaç bu. Şimdi Ayşe mesela annesine benzer, eleştirel, yargılayıcı, kontrolcü birisiyle karşı karşıya kaldığında annesinin karşısındaki küçük bir çocuk gibi hissediyor ve öyle davranıyor. Normalde de kendine güvenmesi, sınır koyması gerektiğini biliyor ama başka türlü davranmakta zorlanıyor. Burada işte bilinç dışı temizliği için yapılacak birçok şey var. İşte bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında öncelikle zihnindeki o negatif düşünceleri, gerçekçi olmayan düşünceleri düzeltmek. Yani ben mutluluğu hak etmem, yetersizim, kusurluyum, kimse beni sevmez, bunları bunları istiyorsam bende bir sorun vardır. Bir kere bunları düzeltmesi gerekiyor. Diğerlerinden destek istemeye hakkı olduğunu, diğerlerinden farklı düşünmeye hakkı olduğunu, fikrini değiştirme hakkı olduğunu, bunların hepsini kendinde görebilmeye başlaması lazım. Diğer önemli şeylerden biri, az önce de söylediğim gibi, mesela annesine duygularını ifade etmediyse, özellikle kızgınlığını pek ifade etmediyse bunu ifade etmesi. Belki üzüntüsünü yeterince ifade etmedi ve annesi bu yüzden anlamadı. Ki bazen anneler anlamayabilirler ama en azından o duygu dışarı çıkmak ister, ifade edilmek ister. Mesela Ayşe bu gibi çalışmalar yapabilir. Onun dışında Ayşe'nin Bu bilinç dışı kirler nedeniyle kendi benliğiyle temas kurması da aslında pek iyi olmayabiliyor. Yani kendini yeterince tanımamış, benim için hayatta önemli olan değerler, prensipler nedir? Belki bunlar üzerinde çok fazla kafa yormamış. İşte bilinçaltı, bilinç dışı temizliği dediğimiz şey bu kirlerden arındıkça gerçek benliğiyle temas kurması ve kendisi için gerçekten önemli olan şeyler nedir? Bunları anlamasını da içeriyor. Bunu anladığı zaman da evet benim sınırlarım bunlar, benim için bunlar önemli ve ben değerlerimle bütünlüklü bir şekilde yaşayabilirim hissetmeye başlıyor. Bu da beraberinde iç huzur, dinginlik, öz saygı getiriyor ve bu da dışarıya yansıyabiliyor. Ayşe bu tür bir bilinç dışı temizliği çalışması yaptığında artık anı yaşayabilecek, karşılaştığı durumlarda gereken tepkiler neyse bunu sağlıklı bir şekilde, esnek bir şekilde verebilecek. Yani gerçeklikle daha bir berrak şekilde yüzleşecek, kendisi olabilecek. İdeal olarak çok güzel geliyor değil mi kulağa? Tabii ki yapması pek de kolay bir şey değil. Şimdi gördüğün gibi yapılacak çok şey var düşünce düzeyinde, davranış düzeyinde, duygu düzeyinde. Şimdi dolayısıyla bu tür bir temizliğin yapılması için yetkin bir uzmanla çalışmak çok önemli. Ben bir bilim insanı olarak bilimsel temelleri olan yaklaşımları uygulama taraftarıyım. Böylece emin adımlarla verimli bir şekilde ilerleme şansı oluyor. Ki bu konuda benim kendimin de uyguladığı ve aslında dünyada da en popüler travma terapisi yöntemlerinden biri olan EMDR'yi öneririm. EMDR konusunda 20'ye yakın çok detaylı videolar hazırladım. Eğer bu konu ilgini çekiyorsa EMDR video dizisinin linkini aşağıdaki açıklamalar bölümünde paylaştım. O videoları izlemeye devam edebilirsin.